Benim zamanımdan spikerlerle bir aradayım. Daha sonraki spikerlerle ve çok genç, mesleğe yeni başlamış arkadaşlarla birlikte olmaktan çok mutluyum. İyi ki böyle bir toplantı yaptınız. Biraz çetin çekin, iyi ki geldiniz. <laughs> Dileğini andırdı ama.
Evet.
Çok şey söylenebilir. Ama ben önce sorunu ortaya koymak istiyorum. Kısa konuşmak istiyorum. Kısa konuşmak istiyorum da becerebilecek miyim bilmiyorum. Çünkü ben konuşmayı aşkla, şevkle, imanla yapıyorum. Çok seviyorum.
Evet, buyurun efendim.
Beni lütfen susturun fazla ileri gittiğimde. <laughs> 9 aylık konuşmaya başlamışım, hala sürüyor konuşmam. Bunu da kaydedeyim.
Evet.
Hiç sevmediğim bir şekilde başlamak zorundayım. O da bizim zamanımızda diye başlayan konuşma. Ama öyle başlayacağım maalesef. Bizler konuşurken büyük mutluluk, büyük huzur duyardık. Şimdi genç arkadaşlarım ne yapıyorlar bilmiyorum ama bu mutluluğu, bu huzuru, bu sorumluluğu duyuyorlarsa bile yansıtmaları gerekir, yansıtmıyorlar veya yansıtamıyorlar. Tabii konuyu böylece ortaya koyuyorum, onları suçlamış gibi oluyorum.
Evet.
Ama savunmam da var, onlar adına savunmam da var. Bu kadarı öğretildi onlara diyorum.
En çok eleştirdiğiniz efendim bugün bulunan nokta Jülide abla.
Türkçe konusu, Türkçe.
Türkçe. Evet.
Ben Türkçeyi çok seviyorum. Kelimeler benim oyuncağımdı küçücük yaşımdan beri. Onlarla taş bebeklerimle oynar gibi oynardım. Büyüdükçe daha bilinçli oynamaya başladım. Şimdi beni Türkçe çok rahatsız ediyor. Özel radyolardaki Türkçe özellikle.
Evet.
Ama radyolar diye ayırıyorum. Çok kötü, çok yanlış kullanılıyor. Çok içi boş konuşmalar yapılıyor. Onlardan rahatsız oluyorum. Şimdi bu açı programından sonra ben dinleyenlerin, izleyenlerin bir noktaya dikkatini çekmelerini ve o kulakla, o gözle dinleyip izlemelerini bekliyorum. O da şu. Şimdi bir anons yapıyorum. TRT Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri dinlediniz. H harfleri gidiyor.
Evet.
Ayrıca nefes. Bize şunu öğretmişlerdi. Nefesini ayarlayamayan insandan spiker olmaz. Çok güzel, çok doğru da konuşsa olmaz. Nefesini ayarlamak gerekir. Nedir o? Türkçe'de genellikle uzun cümlelerle yazılır. Uzun cümlelerle konuşulur. Cümlenin başında hissettirmeden, çaktırmadan bir nefes alacaksınız. O nefesi cümleyi böyle göz önünde tutarak damla damla, damla damla vereceksiniz. Sonunda cümleyle nefes birlikte bitecek. Bu makbul olandır. Daha makbul olanı cümlenin erken bitmesi, nefesin biraz artması. Cümleyi tek düze okuyorlar. Çünkü şu öğretiliyor okullarda. Türkçe'de vurgu cümlenin sonundadır. Hayır, değil. Sonunda değil. Neresi vurgulanması gerekiyorsa orasındadır. Başbakan Tansu Çiller bugün uçakla Ankara'dan İstanbul'a gitti desek.
Nedir önemli olan? Başbakan Tansu Çiller'in gitmesi mi? Gitmesi mi? Uçakla gitmesi mi?
Uçakla gitmesi mi?
Bugün gitmesi mi?
<laughs> Evet, evet.
Ankara'ya gitmesi mi? Hangisi önemliyse onu vurgulayacağız.
Evet.
Tonlamayı iyi yapmak, vurguyu iyi yapmak, cümleyi iyi değerlendirmek gerekir.